İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizin için özel bir fal baktım. Kişiye özel falımız. Kim niyet ediyorsa, kalbinden ne geçiyorsa istekleri, duaları, her şey kabul olsun. Bu fal size özeldir. Beni kim dinliyorsa onun adına niyet ettim. İlk baş dileğinizi tutun, niyetinizi dileyin. Ondan sonra kahve falımı dinlemeye başlayın arkadaşlar. Evet, hadi ekran başına diyelim ve size özel fala bakalım. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız fallarınız için Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirsiniz arkadaşlar. Oradan benimle ilgili bilgilerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, büyük bir borcunuz var. Bu borcun içinde resmen boğulmuşsunuz. Ama kendinize bir çözüm yolu, bir çıkış aramaya çalışıyorsunuz. Bu çıkışınız da olacak yakında. Birilerinden bir takım yardımlar bekliyorsunuz. Bu beklediğiniz yardım yalnız bir yerden bir miras veya kardeşler arasında bir mal paylaşımı görüyorum. Bazı şeyleri de onlara güvenip böyle borç yapmışsınız. Ama bu para da gelmeyince biraz sıkıntıya girmişsiniz arkadaşlar. Biraz daha değil, bayağı bir sıkıntınız var. Sizin bu parayla ilgili planladığınız muradınız, planladığınız olaylarınız varmış. İki tane kişi yan yana gelip bir görüşme, bir konuşma yapacaksınız. İş konusunda olsun veya para konusunda olsun belli bir noktaya varacaksınız. Ama iki aile burada birbirine düşman veya küs görüyorum ben. Bu düşmanlık veya küslük bayağı uzun süredir devam ediyor. Arada kalan bazı kişiler olmuş. Bu kişiler sizin aranızı yapmaya çalışmışlar. Ama ve lakin Arap saçına dönmüş, böyle kök saldıkça salmış bu düşmanlık gittikçe aranızda büyümüş arkadaşlar. Uzun bir yol kat etmişsiniz. Bazı uğraşlar vermişsiniz. Ama bu uğraşlarınız yarı yolda kalmış. İki tane kişi görüyorum burada. Arasında çok mesafe var. Bu mesafeler, bu iki kişi bir bayanla bir erkek arasında, birbirini çok sevenler arasında gerçekleşmiş. Ama ve lakin aileler araya girdiği için bunlar birbirinden uzak duruyor. Mecburi bir uzaklığı var. Aslında birbirlerini çok seviyorlar ama aileler kesinlikle izin vermiyor. Ama izin vermemesine rağmen bu evliliği veya nişanlılığı onaylamayacaklar. Fakat bu bir kaçış görüyorum arkadaşlar. Sizden izinsiz, aileden izinsiz bir nikah veya bir düğün yapmayı düşünüyorlar.
Sizin çok istediğiniz, olmasını istediğiniz veya yapmayı istediğiniz bir şey var. Kalbinizden ne geçiriyorsanız artık. Evet, atınızın başı çıkmış böyle muradınız. Yakında bu olay gerçekleşecek arkadaşlar. Yeni yeşeren bir aşk, yeni yeşeren yeni bir iş başlangıcı görüyorum burada. 7 hafta veya 7 hafta da demeyelim burada. Çünkü 7 başta çıkmış. 7 gün, 7 saat, 7 vakte kadar bu işlerinize başarılı olacaksınız ve bu haberler gelecek size. Biri darda kalmış, sıkıntıda görünüyor. Bir boşlukta kalmış, böyle kendi cebelleşiyor resmen. Kimseden yardım istemiyor. Ama çırpınırken de batmış arkadaşlar bu. Bir taraftan çırpınırken batışlar görüyorum. Ama kendini gerek arkadaş ortamıyla, gerek yaptığı işlerle dolayı kendini bir batağa doğru sürüklemeye başlamış bu. Siz bunun haberini alacaksınız. Bu kişi yakın çevrenizden biri, aile dostunuzdan, bir erkek çünkü. Abiniz de olabilir, eşiniz de olabilir, amca çocukları da olabilir, yeğen de olabilir. Bu kişinin haberini alacaksınız ve siz bu kişiye bir yol göstereceksiniz. Bir araya geleceksiniz, toplanacaksınız. Hani derdine derman olmaya çalışacaksınız artık, hani bu işten vazgeç, yaptığın yol doğru değil, yanlış, yanlıştan dönersen kârdır diyerek size bir yol gösteren olacak arkadaşlar o kişiye. Çok uğraş, çaba sarf edeceksiniz. Ama huylu huyundan vazgeçmeyecek arkadaşlar. Uğraştığınızda kalacaksınız. Elini başına koymuş düşünen bir bayan görüyorum burada. Kara karar düşünüyor. Bir haber bekliyor bu bayan. Yolun ağzında haber gelmesini bekliyor. Sevdiği insandan uzak olan birisi bu. Bu kişiden haber bekliyor. Bu kişi eşi de olabilir, böyle yurt dışında, şehir dışında yaşayan bir eş görüyorum. Ama aralarındaki sevgi gerçekten çok büyük ve devam ediyor. Hani birbirlerinden şehir olarak kopmuşlar ama sevgi bağı olarak güçlendikçe güçlenmişler. Ve bunlar ne için uğraşıyor? Evlerinin daha iyi olması, bir ev istiyor arkadaşlar. İkisi farklı farklı şehir veya ülkelerde çalışıyor. Bir ev istiyor. Bir de araba var burada. Aynı şehirde, aynı ülkede buluştuklarında bir evleri olacak bu kişinin. Bir yeniden doğuş görüyorum burada. Bazı şeyleri hayatınızda değiştireceksiniz. Bazen yeniden bir doğuş yaşayacaksınız. Bu değiştireceğiniz hayatınızdaki neler olacak derseniz, yaşam şeklini değiştirmeyi düşünüyorsunuz siz. Bir yaşam koçluğundan ya da bir psikiyatriden bir destek veya bir eğitim alarak hayatınızdaki bazı şeyleri değiştireceksiniz siz. Ve bir gerçekle karşı karşıya geleceksiniz. Bu gerçek uzun zamandır merak ettiğiniz bir konu hakkında, yani gerçekleri duyacaksınız. Yakın çevrenizden birinin çocuğunun, hani kendi çocuğu olmadığı, evlatlık aldığı bu gerçeği duyacaksınız. Bu gerçek çocuğu biraz yıkacak.
Biraz üzecek ama bazı şeyleri kabullenecek. Siz de bu gerçeği duyacaksınız. Ablanızın veya yakınınızda kim varsa, komşunuzun da olabilir. Yakın zamanda hanesinde bir hastalık var. Bu hastalığı siz gitgeller yapacaksınız. O kişinin sürekli yanında olacaksınız. Bir yanında olma olayı görüyorum. İsminde veya soy isminde B harfi olan, 6 olan ve 8 hafta sonra bu kişilerle bir yolculuğa çıkacaksınız. Çıktığınız yolculuk bir iş için olabilir, bir nişan için olabilir ya da bir aşk için olabilir. Öyle bir yolculuğa çıkacaksınız arkadaşlar. Çıktığınız yolculuk size hayırlı bir şekilde görüş dönüş yapacak. Ve sürekli ellerinizi havaya kaldırmış bir adalet istiyorsunuz siz. Size karşı yapılan haksızlıkların üstesinden gelmek, o kişinin hak ettiği yeri bulmasını, onun da cezalanmasını istiyorsunuz. Daha önceleri başınızdan bir boşanma geçmiş, bir ayrılık görüyorum burada. Bu geçen boşanmayla karşı taraftan çok büyük darbeler yemişsiniz, haksızlığa uğramışsınız. Sizi haklıyken haksız duruma düşürmüş ve siz o kişiden çocuklarınız için yüklü bir miktarda nafaka davası açmak için mahkemeye başvuracaksınız. Ama emin olun bu mahkemeniz uzun sürecek ama siz kazanacaksınız. Çocuklarınızdan birinin okulu farklı bir şehirde veya farklı bir ilde görünüyor. Bunun için maddi anlamda bir darboğazınız, sıkınız olacak. Çocuğunuza yetememekten korkuyorsunuz. Çünkü kendinizde de gerçekleşen bir baş ağrısı, bir sağlık sıkıntıları var. Bu sağlık sıkıntıları çok önemli değil ama hepsi de bir araya gelince bir sık boğaza girmişsiniz siz. Hani bir çıkmaza girmişsiniz. Ne yaparım, ne ederim diye düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Düşündükçe de kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Hani ayakta durmaya kendi çabalarınızla bu zamana kadar ayakta durmuşsunuz. Kimse yanınızda olmamış. Bu yüzden hani her şeyin üstesinden geleceksiniz ama yavaş yavaş geleceksiniz. Bakın bir yerden paralarınız geliyor. Ama sizin zorunuzla gelecek bir para. Çok çabalayacaksınız. Hakkınız olan almaya çok çabalayacaksınız arkadaşlar. O benim hakkım. Benim hakkımı da verin veya diye çok çabalayacaksınız siz. Giren ayın Ekim'in 17'sinde, 27'sinde size haberler gelecek arkadaşlar. Bu haberlere dikkat edin. Bir evinize zarf görünüyor. Bir borç zarfı, bir eşya almışsınız sanki o eşyanın taksidini ödemekte geciktirmişsiniz. Öyle bir zarf, uyarı zarfı gelecek size. İsminde veya soy isimde A harfi olan, V harfi olan ve K harfi olan bir insan sizden çok büyük bir destek görecek. Siz o kişilere çok destek olacaksınız. Gerçekten iyiliksever, yardımseversiniz. Ve hayatınızdaki 3 tane kişiyi artık hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu yakın akrabanız, yakın dostunuz ve arkadaşınız da olabilir. Çok güvenmişsiniz.
Ama o kişilerin size sırtını döndüğünü gördükçe hayatınızdaki o üç kişiyi anında hayatınızdan çıkaracaksınız. Bakın arkadaşlar, her şeye burnunu sokan, sizi inciten bir kişi görüyorum burada. Bu kişi hayatınıza resmen birden aniden giriş yapmış. Ve siz o kişiden kurtulmak için elinizden ne geliyorsa yapıyorsunuz. Çünkü o kişi size zarar vermek istiyor. Sizin yakanızı ve peşinizi bırakmıyor. Resmen sizi kendine köle yapmış, şunu yap, bunu yap diye her istediğini yaptırmak isteyen birisi. Siz de bu durumlara gelemiyorsunuz artık. Gelemediğiniz için de o kişiden kurtulmak istiyorsunuz. Bakın büyük büyük dilekleriniz çıkmış. Sizin hedefleriniz çok güzel. Hedeflediğiniz her şey çok güzel. 7 ay sonra bazı iş konusunda veya meslek konusunda hedeflediğiniz yere gelmeye çalışacaksınız siz. Bakın içten içe kafaya taktığınız, sıkıntı yaptığınız konularınız var. Evet, eşyalarınız hazırlanmış. Siz bir taşınmak istiyorsunuz veya kaynanızla, kayınpederinizle aynı evde oturuyorsanız bir ev ayırmayı düşünüyorsunuz. Fakat önünüzde engelleriniz var. Eşiniz ya da kayınpederiniz, bir erkek çünkü burada sizin ayrılmanıza, sizin başka yere gitmenize kesinlikle müsaade etmiyor. Çünkü varlıklı bir aile, eşinizin ailesi, o varlıklı aileden büyük bir destek alacaksınız, büyük bir yardım alacaksınız. Resmen size böyle çok zor durumdayken bütün her şeyin imkanlarını sizin önünüze sermiş buradaki kişi. Ama sermesine rağmen sevdiğiniz insanla büyük kalp kırıklığı yaşıyorsunuz. Şu an eşinizle de büyük bir sıkıntınız var. Ayrılmayı düşünüyorsunuz. Bazı kararlar almışsınız. Evet, bir ayrılık görünüyor ama bu ayrılık 3-4 ay sürecek. Sonra tekrardan bir barışma görüyorum arkadaşlar. Bu ayrılmanızın sebebi artık dolmuş taşmışsınız. Herkes bir taraftan bir şeyler söylemiş. At hani eşiniz de demiş ki aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık hesabı. Hani o ailem, sen eşimsin, ne yapayım diye işte arada kaldığı için bir tercih yapmak zorunda kalmış. Ve ailesini seçtiği için, ailesine laf söyletmediği için bir ayrılık yaşamışsınız. Ama bu ayrılığınız dediğim gibi 3-4 ay sürecek ama sonra tekrardan bir araya geleceksiniz. Bakın burada bir emekleyen bebek var arkadaşlar. Bir erkek çocuğu. Bir hamilelik veya doğum haberiniz var. Yakın çevrenizden olabilir bu kişi. Fakat doğum yapan kişinin büyük bir rahatsızlığı görünüyor. Bu bebek bir kısa bir süre yalnız kalacak. Anne adayı, anne kimse hastanede yatışı görünüyor. Hayatınızdaki bazı şeyler birden değişecek. Çünkü hayatınızda bir uğur böceği saplanmış, uğur böceği gelmiş. Hani kötü giden ne varsa artık düzelmeye, umutların yükselmeye başladığı bir gün görüyorum arkadaşlar.
Yollarınız çok güzel. Aydınlık ve temiz. Gideceğiniz her yoldan mutlu ve huzurlu döneceksiniz. Sizin bir geziye, sizin bir seyahate ya da sizin bir kendinizi toparlamaya ihtiyacınız var. Sağlık açısından iyi görünüyorsunuz fakat bir boşluktasınız. Hani her şeyler böyle üst üste geldiği için kendinizi bir yorgun, bitkin, böyle bir gönül yorgunluğu var üzerinizde. Hani iş için yorgunluk değil de gönül yorgunluğu var. Çünkü ailenizle bir toplantı yapmışsınız burada. Bu toplantıda böyle aile büyüklerinden babaya kırılmışsınız. Babayla aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Aslında onu çok seviyorsunuz. O da sizi çok seviyor ama aranızdaki duygu çok farklı. İletişim çok farklı. Siz ondan böyle sevdiğini veya sevildiğini söylemesini bekliyorsunuz. Fakat bu biraz karşı tarafın zoruna mı gidiyor diyeyim. Hani açık açık belli edemiyor. Kardeşlerle veya abiyle bir ayrım yaptığını düşünüyorsunuz. Bu ayrım sizi etkilemiş görünüyor. Ama gene de ona karşı çok seviyorsunuz ama kırgınlığınız baki görünüyor. Hiç bitecekmiş gibi durmuyor canlarım. Bakın, büyük bir pengueniniz ve arkasında bir bebek. Uzun zamandır bebek hayali kuran, bebek özlemi taşıyan arkadaşlarım bak anında hiç beklemedik bile bir anda bir hamilelik yaşayacaklar. Hayırlı haberlerle herkese yayacaklar. Bunun için bir adak, bir kurban, bir eğlence görüyorum, bir dua okutma görüyorum. Dualarınızı yaşarken bulacaksınız arkadaşlar. Sadece biraz sabır. Ve dediğim gibi göğsünüze çok dikkat edin bayanlar. Göğsünüzde sol gibi görüyorum ama ben sol göğsünüze çok dikkat edin. Bir sıkıntı var. Ve çok yakın zamanda bir doktora gidin inşallah. Evet arkadaşlar. Müjdeli bir haberiniz var. Kapınızın ağzında. Akşam sabah bu haberi duyacaksınız. Bu haberi duyduktan sonra uzun bir telefon görüşmeniz var. Bu telefon görüşmesine, bu müjdeli haberi herkese yayacaksınız arkadaşlar. Hanenizin içine doğru girmeye çalışan büyük bir yılanınız, büyük bir düşmanınız var. Hanenizin içine girip bu olayları herkese yaymaya, hanenizin içindeki olayları dışa karşı belli etmeye çalışan birisi. Ve hanenizdeki göz ve nazar yüzünden aile içinde bir takım rahatsızlıklar, bir takım huzursuzluklar görüyorum. Geçici şeyler ama bu sizi çok çok etkiliyor. O kadar çok etkilemeye başlamış ki artık dediğim gibi böyle kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. İş yapmak istemiyorsunuz, yataktan kalkmak istemiyorsunuz. Büyük bir baş ağrısı ve göz ağrısı yaşıyorsunuz. Öyle bir rahatsızlığınız var ama yakın zamanda siz zaten dişinizle alakalı veya gözünüzle alakalı bir ağrı yaşayacaksınız. Bir doktora görünmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Tarot Evi'ne yazabilirler arkadaşlar Instagram hesabına. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.